O Odin oynarım. Şimdi ben bilmiyorum modun mantığını, ne yapmamız gerektiğini.
Ben yeni silah. Ay abi, fire rate'li olanı kasacaksın var ya Emrah.
Çünkü
Yeni silahta. Öf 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 öf.
Fire rate'li olan dediğin ne lan? Kaçta açılıyor şey, eee, şeylerini mi diyorsun?
Abi.
E Adverse'leri mi diyorsun?
E, ad, adverse, adverse olanları evet.
Evet abi onlar felaket de. Sanki yavaş öldürüyor ya. Damage'i bayağı düşüyormuş gibime geldi. Sallıyor da olabilirim.
galiba amaç...
Kontrolü zorlaştırıyor. Yani farklı farklı çeşitleri de var da.
Yo, elli kişi var.
Ama kontrol biraz zorlaşıyor, biraz sekiyor. Ama e,
Ya fa fire rate'i yok, kontrolde sıkıntı yok. Fire rate'i çok güzel de A D S'i sıkıntı abi bu silah. Yani dürbün açana kadar patates ediyorlar.
uzakta abi. Yeni buraya işte. Uzakta bunu da kullanacaksın. Yanına bir tane M P beş al. Oyun neden başlamadı bu arada hala?
Çünkü <unintelligible>
E, iki kişi bekliyor da. Abi şey diyeceğim, mantığı ne ya?
Neyin?
Oyunun. elli kişi var.
Deathmatch. Aralıksız öleceksin.
Ya en çok kill en çok kill alın.
Kill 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 kill.
Para toplamıyorsun da bunda kill alıyorsun, öyle düşün. Plunder'ın kill'li versiyonu.
Hmm.
Kıllı versiyonu.
Şakalar komiklikler diyorsun yani Emre abi.
Evet, ben çocuklara hitap eden bir YouTuber'ım. Ne bekliyorsun?
<laughs> Enes Batur'um diyorsun yani.
Aynen.
<laughs>
I Q'mu her geçen gün düşürmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
<laughs> Abi yani bir iki gün Enes Batur izle zaten istediğin seviyeye ulaşır.
Abi yok daha ona hazır değilim ya. Biraz daha biraz daha I Q'mu düşürmem lazım.
Sala, salak evine helikopter pisti yaptırmış. Ama helikopteri yok. Sonra da işte
Neden peki abi? İleride alırım falan diye mi?
Abi çok mantıklı ama şimdi hastanelik falan bir durum olur evinde. Hani rahat rahat. Sağlık çalışanlarını düşünüyor.
<laughs> ya abi ama çok uç bir düşünce bence ya. Sonra da işte şey diye paylaşmış. Sadece helikopter kaldı.
Onu da alabilir ki ibne istese.
Zengin ya valla.
Kaç para bir helikopter amına koyayım, nedir ya?
Zenginin malı, züğürdün çenesi.
Lan olur seni öldüreyim.
Garibana gülüm ya.
Ha, öldüremedim. O zaman bir gün sen de YouTube'dan bu kadar zengin olursan bizi unutmazsın değil mi?
Unutur bu ibne.
<laughs> Bak nasıl ta- iyi tanıyor beni.
Unutmazsın be abi ya. En azından bir Battle Pass alırsın bize.
Battle Pass amına koyayım, ben alayım lan sana Battle Pass.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
E bu ne? Bizim canımızı azalarak mı açacağız? Yo.
Boğularak başlıyoruz abi. Bu uçaklar ne?
Evet. Bilmiyorum da ben atladım şuraya.
Ben de atladım. Nereye? İşaretle bakayım, beraber atlayalım.
Şu, şu çatıya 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 çatıya.
Ha. Bence şu kuru kafaları almamız lazım.
Ana.
Gelen var.
Bir şey diyeceğim.
Ananı sikim öldüm.
Ay yere düştüm ben de öldüm.
Oo, Türk bayraklı.
<laughs> Vallahi ben de aynı şekilde.
Ay ay ay.
<laughs> Ama <laughs> bu kadar kötü başlangıç yapabilirdik ya.
Evet.
Bunun bir tık kötüsü daha yok. Aynen aynen.
Alana doğru geç. Alana doğru geç. Şuraya doğru. Tepeden şey yapın. Şimdi gelenleri avlayacağız. Dolu altımız.
Birinci kimmiş ya? Bunlar ne oğlum?
Nereden yiyorum? Nereden yiyorum?
Şuradan.
Oo, armorunu kırdım.
Reis'i öldürdüm. Bu ne?
Reis'i öldürdüm.
<chuckles>
<laughs> Abi geldi, tepemize geldi.
Hı?
Dur lan, şarjör dolduruyorum. Bir on beş dakika sürüyor.
Aa! Abi öleceğim abi.
Nerede o?
Bilmiyorum, buralarda bir yerlerde. Abi o ne, sen bayrak bayrak taşıyorsun abi sen şu an.
Oğlum bayrak taşıyanıyım ben.
O ne, ne oluyor öyle?
Bilmiyorum işte, bayrağım var.
Aa geldi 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 çatı. Heh.
Abi on beş kili var o.
Ozan abi nerede ya?
Oğlum ben... Bağırma. Ne koyayım. Şarjör dolduruyorum, beni koru. on beş dakika.
Koruyorum. <laughs>
Lan! Nasıl koruyorum oğlum ya?
Abi arkandaydı. <laughs> Abi on beş dakika çok büyük bir görev verdi ya.
<chuckles>
<laughs> otuzuncu saniyede görev başarısız oldu.
<chuckles>
İndi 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 indi.
Aa, airstrike. Aa, alan da daralıyor.
Oğlum ne oluyor lan?
Alan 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 beyler, alan dikkat.
Anan anan mı?
<laughs> Abi alan daralıyormuş. Ben bunu şu an çözdüm. Ah.
<chuckles> Terörist gibiyiz amına koyayım.
O, abi o ne lan bayrak, o, o bayrak.
Aa! Oğlum adamın içine düştüm ya.
Uf.
Şey diyeceğim, biraz zevkli gibi bu mod.
Ben zevk aldım ya az önce.
Ben birinci miyim ya? Ben birinciyim lan.
You dedi takım abi. Bu arada. <laughs> Sen değil biz.
<chuckles> Ben bencilim. Kusura bakma. Adama yetmiş beş mermi harcadım, öldüremedim lan. Oğlum bu silah öldürmüyor ya.
Tam bir komandoyum ha. Önüme gelen herkesi öldürüyorum diyecektim. Airstrike'a uçtum.
Kap burayı, buraya kap, buraya kap.
Geldim geldim.
Adam var aşağıda. Aa!
Yukarıda gelen vardı galiba da.
Geldim geldim yanınızdayım. Yo yukarıdakini vurdum ben.
İçeride
Ya.
Ay geç içeri, geç içeri, geç içeri, geç içeri, geç içeri, geç.
Cluster geliyor.
La içeri nasıl giriliyor?
Burada burada.
<laughs>
Gir. Tamam, diğer taraf atmış. Buradan oynarız yine.
Adam geldi adam.
Uy.
Üf stop.
Enemy dropping.
Geldi geldi vurun.
O ne lan, ölmedi bir saat.
Abi silah öldürmüyor mu ya?
Abi şehit verdik. <laughs> Adam gözümün önünde gitti ya.
Geldi.
Mükemmeliz ya.
Geldi tepenize.
Tepe geldi iki tane. Ya biri sen misin abi pardon. Öldü bu da.
Bir tane daha, bir tane daha şurası. Aa.
Airstrike, airstrike.
An.
Sağ giremedim içeri ya. Abi vurdu içeride.
on beş dakikalık bir reload.
<laughs> Kolay gelsin abi. Geldim geldim.
Enemy dropping. Emrah geldi. Emrah geldi.
Oo öldürdüm, ben de öldüm ya.
Tepede hala. Haberin olsun.
Tepedekini vurdum abi.
Ay arkamda arkamda. Geldi geldi. O
Airstrike.
Abi alan geliyor, alan geliyor abi, alan geldi, alan geldi.
cluster öldü.
Tamam al. Atladı birisi.
Ben sizden uzağım ya.
Abi karşıya geçmemiz lazım bu arada. Yeni düştüğünüzde yüksek bir yer kapalım yine.
Oo. Neler varmış sende? Ben kaptım burayı, bana gelin.
Turuncuya oynayalım. Turuncuya, turuncuya. Abi turuncuya değil aslında, bu mavi burayı falan kapsak daha mantıklı. Aynen Emrah.
Bana gel bana. Oğlum niye ölmüyor bu adamlar?
Abi vur, niye vuramıyorum ben? Bir sıkıntım mı var bu silahta milahta?
İmdat, burası kalabalık.
Vallahi abi size çok uzağım, gelmeye çalışıyorum da.
Vallahi kıydılar bana.
Evet ben iki kişi aldım orada. O binayı kapmamız lazım beyler.
U A V açtım.
Berk bizle oyna, bizle.
Abi e, siz öldünüz ya, oraya geçtiniz, ben yürüyerek gelmek zorundayım.
Buraya cluster atıp duruyorlar ya.
Aha. Şeyi öldürdüm. King'i öldürdüm.
Bizden başka King yok burada.
Biri geldi size, biri geldi size.
İçeri girdi.
Oraya cluster attım, siz ölmezsiniz. Asistimi de alırım. Ee, size, size çok geliyorlar abi, çok.
Geldi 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 geldi.
Çok kalabalık ya. <coughs>
Olsun abi, kalabalık olsun. İkişer tane kill alalım, çıkalım bu şekilde. Farka baksana, ikinci otuz dokuz.
King'ler haritada işaretli.
Ha inerken öldürdüm herif.
Geldim abi, yettim. Yetemedim abi ya. Düşer düşmez öldüm.
Cluster'ım varmış benim. Şuraya bir yere sallamam lazım.
Arkan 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 arkan.
Adam öldü mü?
Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
Abi alan geliyor oraya.
Advance açtım size. King Slayer'ım ben.
Geçiyorum karşıya. Geçiyorum karşıya. Şuraya geçiyorum beyler.
Götünden kesiyordu herif seni az daha, haberin yok.
Vallahi Advanced çok iyi oldu ha. dört kill aldım. Hayır hayır ya, ölemem, bunu ölemem ya. Alanı öldük ya. Vallahi alanı öldük, kötü oldu.
Beyler en mantıklı yer şurası.
İşaretleyin, ineyim abi hemen.
Turuncu, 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 turuncu.
Kayıt alıyor muydun sen Ozan?
Evet alıyorum şu anda.
Ben almayı unutmuşum abi. Bir daha oynayacağız mecbur. Arkanızda adam. Huu! Ben biraz fazla düştüm. Nerede bu millet?
Emre abi keşke aşağı inmeseydin abi, tam altında. Abi geldim abi, yettim abi. Koruyorum Emre abiyi, koruyorum. We are the king.
Mermi dolduruyorum.
Doldur abi. Öldürdüm bunu abi.
Zaten bir şey kalmadı lan. on adam öldürürsek bitiyor.
Haydi haydi hızlı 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 yapıyoruz.
Adam elli beş ya.
S K S takımı abi o.
Aa, kralı öldürdüler.
Abi ölme neydi?
Tahtıma sen geç.
Aldım abi tahtını. E M P drone diye bir şey açtım. Bu ne sikim sonik bir şey.
Oğlum bu şey işte her yeri gösteriyor.
Allah Allah, bu o mu?
Tabii canım.
He.
E M P drone hayır. Abi adamın üstüne atıyorsun.
Krala veriyorlar onu.
Bir kral daha gitti. Abi bu binada iki kişi var, adamları göremiyorum. Aha Victoria. Gerçekten tertemiz.
Slayer victory.
Bu kadar iyi olmamalıyız ilk oyunumuzda Victoria.
Final kill abi. Şuradan bir de çıkamayışım. <laughs>
<chuckles> Final kill'e bak. <chuckles> Rezillik. <chuckles> Türk bayrağını da böylece elli kişiye sergilemiş oldun. İyi X P verdi lan.
Türk'ün gücünü görsünler abi işte ya.
Abi ne ezik kalmışım yalnız bu arada.
Oo, dört tane kralı takla attırmışım.
Aynen, bir dört kralda ben taklayı koymuşum. İyi oldu ipnelere.
<chuckles> Kralmış.
Hı hı.
Biz varken.
<laughs> Ne kralı?
<chuckles>